Merhaba merhaba canım dinleyici. Alarmlar çalıyor, hafta başlıyor. Ben Gökçe Ilgaz. Kim Korkar Hain Pazartesi'den podcast yayınına hoş geldiniz. Kırılmaktan korkup yeni ilişkilere kalın kalın perdeler örtenler var mı aramızda? Ya da kabuğunun içine saklanan böyle o tatlış yumuşacık kalpler burada mı? El kaldırsınlar. Kimse görmesin diye yaralarını saklayanlar var mı peki? Peki size desem ki kırılıp tamir edilmiş olan hiç kırılmamış olandan daha güzeldir. O zaman ne düşünürdünüz? Bu hafta kendimizi altın macunuyla onarıyoruz ve eğer hazırsanız hemen şimdi başlıyoruz. Japonların bir sanatı var. Ee, Japonlar bu sanata kintsugi ismini vermişler. Kırılan şeyleri tamir etme ana fikrine dayanan bir şey bu. Çok etkilenmiştim ilk tanıştığımda. Ee, böyle onların, Japonların muazzam değerli vazoları vardır bilirsiniz. İşte böyle porselen kaseleri, işte çok büyük emeklerle yaratılmış bir takım seramikler vesaireler. Şimdi bunlar kırıldığında Japonlar böyle üzülmek, ahlanmak, vahlanmak yerine e, altın tozundan bir macun yapıp o macunla bunları birleştirip onarıyorlar. Yani o dağılan parçaları bir araya getiriyorlar, o eklem yerlerine de o altın tozunu sürüyorlar yapıştırıcı etkisi olsun diye. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Kırılandan, yani kırılmamış önceki halinden daha doğrusu çok daha güzel yepyeni bir esere dönüştürüyorlar bu kırılan şeyleri. O kadar e, tatlış güzel şeyler çıkıyor ki ortaya. E, bu kintsugi denilen sanat yaklaşımından esinlenen böyle heykeltıraşlar, mimarlar falan var dünyada. Gözünüzde canlandıramadıysanız ve merak ederseniz Google'a kintsugi yazarsanız farklı farklı örnekler görebilirsiniz. Ee, ama tabii ben de ilk gördüğümde aynı şeyi düşünmüştüm. Birçok insan doğal olarak aynı şeyi düşünmüş. Bu sanatla yaşam arasında çok sıkı bir ilişki var e, aslında. Çünkü biz yaşamda da zaman zaman yaralar alıyoruz, kırılıyoruz, inciniyoruz, düşüyoruz, kalkıyoruz. Ve bizim de aslında tamir edilmemiz belki de mümkün olabilir. Şimdi bu ana fikri kendi kavrayışımdan ve kendi yaşam yorumumdan sizlere böyle biraz daha detaylı anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Umuyorum ilham olabilirim. Bir pazartesi ilhamı verebiliriz size. Şimdi biz vazo değiliz tabii ama yine de kırılabiliyoruz değil mi? Nerelerden kırılıyoruz genellikle? İşte başarısız iş sonuçları alabiliyoruz. Ne bileyim işte lisede bir üniversite hayal ediyoruz ama bir türlü tutturamıyoruz. Kırılıyoruz oradan.
İşte bir türlü memnun edemediğimiz ebeveynlerimiz olabiliyor, eşlerimiz olabiliyor. Belki çocuklarımızı bir türlü mutlu, tatmin edemiyoruz. Eksik hissediyoruz kendimizi. E bir takım özlemlerimiz var, özlediğimiz insanlar, yerler, durumlar, olaylar. Pişmanlıklarımız olabiliyor. E, ayrılıklar yaşıyoruz, aşk acısı çekebiliyoruz. E, maddi ve manevi kayıplar verebiliyoruz. Vefatlar oluyor hayatta. E, yani binlerce farklı nedenle ve binlerce farklı formda e, bir takım acılar var ve biz bunlarla sürekli karşı karşıyayız. Yani bir yerlerden kırılıyoruz sürekli. E, bu tip durumlar yaşamın içinde hep var ve var olmaya da devam edecek. Bazı seminerlerimde de söylüyorum, her şeyin bir gün mükemmel olacağı fikri bir fantaziden ibarettir diye. E, bu böyle yeni moda şeyler var ya, yeni moda bir kişisel gelişim klişeleri var. İşte bu da onlardan biri. Bir gün her şey çok güzel olacak. Yok ya, bir gün her şey çok güzel olmayacak muhtemelen. Çünkü hayat yapısal olarak öyle bir şey değil sanki. Böyle sürekli yeni olaylar, yeni sınavlar, işte hiç beklemediğimiz ani gelişmeler falan var ve yaşam bizi bunlar karşısında yeni kararlar almaya zorluyor. Biz sürekli bir takım seçimler yapmak durumunda kalıyoruz ve bu yaptığımız seçimler, bu seçimlerin de sonuçları doğal olarak bizi büyütüyor. Bize bir şeyler öğretiyor, bizi geliştiriyor ve güçlenmemizi sağlıyor. Dolayısıyla hiçbir zorlukla karşılaşmadığımız, sorumluluk almadığımız ve önemli kararların altına imza atmadığımız zaman e, güçlenemiyoruz, gelişemiyoruz, büyüyemiyoruz. Hani tekamül diyorlar ya, işte o tekamül süreci pek de gerçekleşmiyor. Ee, ama maalesef biz bazen öyle deneyimler yaşıyoruz ki ya da bize öyle şeyler tembihleniyor ve sosyal olarak o kadar dayatılıyor ki biz bazı deneyimlerden ürkmeye, korkmaya, bunlardan çekinmeye başlıyoruz. İşte ya incinirsem, ya kaybedersem, işte canım yanmasın, ya işte şimdi bu mesleğim işte benim altın bilezik dursun kenarda, riske atmayayım, yeni bir işe girişmeyeyim, girişimcilik yapmayayım, aman boşanmayayım, aman evlenmeyeyim, aman ciddi bir ilişkiye girmeyeyim ya da ciddi ilişkiden çıkmayayım, ötekini yedekleyeyim falan filan, böyle bir türlü net kararlar alamıyoruz, çekiniyoruz, kararsız kalıyoruz vesaire vesaire. Ve yaşam böyle yanımızdan akıp giderken bize alamadığımız kararlar yüzünden yeni yerlere geçemiyoruz. Yani yeni etaplara tabiri caizse, hani oyunlarda böyle yeni yeni haritalar, yeni seviyeler açılır ya, işte onlar bir türlü açılmıyor ve biz böyle akıp giden bir hayatı kenarında oturup seyrederken bulabiliyoruz kendimizi. E, gerek benim şahsi olarak çevremde, gerekse koçluk görüşmelerimde e, o kadar çok insanla karşılaşıyorum ki böyle garantici bir ruha sahipler.
Dolayısıyla yaşamlarındaki o konfor alanına sıkı sıkıya yapıştıkları için hayat böyle yanlarından akıp gidiyor. Onlar da sadece izleyebiliyorlar. Ee, şimdi bu noktada kendimize bir soru soralım. Siz de kendinize sorun lütfen bunu. Acaba siz hayatta mı kalıyorsunuz yoksa yaşıyor musunuz? Şimdi tekrar edeceğim soruyu. Ee, yaşadığınız bu hayat deneyimi dediğimiz şey hayatta kalmaya mı daha çok benziyor yoksa böyle cayır cayır hakikaten böyle harbi harbi yaşıyor musunuz? İkisi epey farklı şeyler değil mi? Ee, böyle canlılıkla, heyecanla, merakla, iştahla mı yaşıyorsunuz mesela hayatı? Yoksa hani geçen haftan nasıldı desem ee, bildiğin gibi aynı rutin işte falan diyen biri misiniz? İkisi baya baya farklı şeyler çünkü. Ee, sürekli dinleyenler e, hatırlayacaktır. Biz geçen bölümde pişmanlık üzerine birazcık konuşmuştuk. Ee, dinlemediyseniz de o bölüme bir bakabilirsiniz. Orada hani bir grup insandan söz etmiştim. Pişman olurum diye korkup bu defa hiçbir şey yaşamadan hayattan geçip giden insanlar. Yani içinden geçmek yerine hayatın kıyısından geçen giden insanlar. Ee, bir baksanıza mesela geçen ayı nasıl geçirdiniz? Geçen yılı nasıl geçirdiniz? Ve önümüzdeki beş yılı daha, on yılı daha, yirmi yılı daha böyle geçirmek istiyor musunuz sahiden? Mesela hayat doyumunuz nasıldı geçen sene? E, hayat doyumundan kastım böyle sürekli mutlak bir neşe, huzur, bir e, efendim haz içinden geçmek değil. Acısıyla ama tatlısıyla da bir yandan her yönüyle iliklerinize kadar hissettiğiniz bir hayat yaşayabildiniz mi? Yoksa sıradan, güvenli, tanıdık, rutin ama yani biraz da sıkıcı bir hayat mıydı acaba? Nasıldı? Ee, yoğun bir yaşam diye bir tarifim var benim. Bilmiyorum hani siz yoğun bir yaşam desem buna nasıl bir anlam yüklersiniz, bundan ne anlarsınız ama benim bakış açıma göre yoğun bir yaşam hayatın içinden geçtiğinde hissettiğin hayat gibi hayat be hissi. Yani artısı eksisi, inişi ve çıkışıyla böyle hayat gibi hayat dediğimiz e, duygu. Sahicilik içeriyor, merak içeriyor, yarın ne olacak e, heyecanını içeriyor. E, ama tabii yapısal olarak, doğal olarak, zaruri olarak bütün bu sahicilik, heyecan ve merak biraz endişeyi de yan etki olarak tabii ki yanında getiriyor. Başkalarının bize dayattığı hayatı ya da özendiğimiz başka insanlar gibi ya da uyumlu olmak adına başkaları gibi yaşamaktan vazgeçip kendimizi seçtiğimizde Yoğun bir yaşama, bodozlama girmiş oluyoruz esasında. Yani başkaları aa ne yapıyorsun falan dese bile bir şeyler yapmak aslında. Ee, ve tam da bu yüzden riskli bir şey elbette. Çünkü alışılmışın, konforlu olanın, e, kurulu bir düzenin, yani kutunun dışına çıkmakla ilgili bir şeyden burada bahsediyoruz. Bir kutunun içindeyiz hepimiz ve o kutunun kapağını açıp acaba dışarıda da bir şey var mı diye bakmaktan söz ediyoruz. Hayatın bir mizah ve oyun anlayışı var. Yani hayat bizle böyle aslında sürekli bir oyun oynamaya çalışıyor ve bize bir yerlere davet ediyor. Mesela diyor ki hadi diyor, var mısın riske, yeni bir şeyler deneyelim. Gel yeni bir şeyler yaşayalım diyor. Evet diyebildiğiniz ölçüde yeni deneyimler yaşıyorsunuz ve yeni deneyimlerin içinden geçtikçe de bir şeyler öğreniyorsunuz. Eğer bu teklifi reddederseniz ne oluyor? Evet, çok uzun soluklu, konforlu ama tutkusu kaç, kaçmış böyle renksiz, sıkıcı ilişkilerin içinde buluyorsunuz kendinizi muhtemelen. Her gün aynı rutinin içinde sıkılıp durduğunuz bir iş hayatınız olabilir. Böyle kendinizi bir türlü içinden çıkamıyor gibi hissettiğiniz böyle hapishane gibi bir iş olabilir. Artık çok sıkıldığınız, size hiç gelecek vaat etmeyen ama bir türlü terk edemediğiniz bir şehir olabilir vesaire. Yani yaşamın hadi gel yeni şeyler deneyelim var mısın falan teklifini reddettikçe siz aynı e, rutinin ve kutunun içerisinde sıkışmış bir yaşam yaşamak zorunda kalabiliyorsunuz. Aynı yollar, aynı trafik, aynı yüzler, aynı akşamüstleri, aynı dertler, işte hep benzer gündemler, kendimize benzeyen insanlar, işte laflayarak işe git gel vesaireyle geçip giden günler, renksizlik her yerde, her yer gri. Ne yapıyoruz işte, bir kursa falan yazılıp bu gri yerleri renklendirmeye çalışıyoruz ama tabii ki yetmiyor ve bir türlü gerçek bir doyum hissedemiyoruz hayatla ilgili. Kulakları çınlasın, adı bende saklı bir eski bir çalışma arkadaşım kurumsal yaşam döneminde böyle <laughs> beni uzaktan gördüğü zaman aha bak geldi radikal, radikal kararlar insanı diyordu. E, çünkü ben, o dönem ben böyle işte yılda bir ev değiştiriyorum, mahalle değiştiriyorum, iş yerimde departman değiştiriyorum, işte evlendim, boşandım bir buçuk sene içinde. E, sonra böyle bir ara aklıma esti, başka bir şehre taşınmaya karar verdim. İşte işi bıraktım, kendi işimi kurdum. E, aşık oluyordum, aşk için yapamayacağım bir şey yok falan gibi geliyordu bana o zamanlar, böyle süper tutkuluyum vesaire. E, o zaman şeyi fark etmiştim. Yani böyle tutarlı, sakin ve konfor alanında, yani kutunun içinde yaşam tarzı benimsemiş birisi için demek ki ben böyle çok radikalmişim gibi algılanıyorum. Yani böyle çok sivri uçlu algılanıyorum. Oysa benim kendimle ilgili algım bu değildi mesela.
E, hayatım beni davet ettiği yeniliğe, huzursuz olduğum yerden gitmeye e, ve kendi potansiyelimi keşfetmeye çalışıyordum yoğun bir biçimde. Yani tam anlamıyla yaşamaya, e, hayatı anlamaya ve içinden geçmeye çalışıyordum. E, işte doyum hissetmek dedik ya, işte o doyum, o dolu dolu ve yoğun yaşama hissi ben de gerçekten çok çok yüksekti. Böyle hayatı iliklerime kadar hissediyordum. Evet, oldukça acı çektiğim günler olmadı mı? Oldu. Ama ben çok mutluydum temelde. E, şimdi bu doyumu nasıl tarif etsem diye düşünüyorum, düşünüyorum. Bununla ilgili de biraz böyle bir yazayım, çizeyim, okuyayım bu bölümle ilgili derken eski seminerlerimden bir tanesini buldum. Pandemide vermişim semineri. E, şöyle bir not düşmüşüm. Şimdi oradan okuyacağım izninizle. Doyurucu yaşam iki nokta üst üste. Başımıza gelebilecek her şeyden daha güçlü olduğumuzu ve daima iyileşebileceğimizi bilerek dolu dolu yaşamak. Başımıza gelebilecek her şeyden daha güçlü olduğumuzu bilerek ve aldığımız her yaraya rağmen her zaman daima iyileşebileceğimizi bilerek, yani korkmadan dolu dolu yaşamak. İşte benim yaşamaktan anladığım şey bu. Ee, siz de bir kendi yaşamınızı düşünün isterim. Ee, dostum, başına gelenler, böyle hızlı kutlanası çıkışlar, sert düşüşler, başarılar ve başarısızlıklarla yaşamın böyle heyecan verici, izlemeye değer muhteşem bir sinema filmine benziyor mu sence? Aa, neler neler oluyor hayatta. İniyor, çıkıyor, bir öyle oluyor, bir böyle oluyor, böyle merak uyandıran, eğlenceli, heyecan verici bir filme benziyor mu hayatın, yaşadığın hayat? Yoksa öylesine geçirilmiş, çok da enteresan olmayan bir zaman dilimi gibi mi? Vay be, neler neler yaşamışım, aferin bana mı diyorsun? Yoksa valla baştan başlasam daha renkli bir hayatı tercih ederdim mi diyorsun? Eğer memnunsan bugüne kadar yaşadıklarından, acısıyla tatlısıyla dediğim gibi, izlemesi heyecanlı iyi bir film gibi geliyorsa sana hayatın, ne mutlu sana. Hikayelerini anlatmanı, bloglar yazmanı, podcastlar çekmeni, ne bileyim işte resim yap, şarkı söyle ve hikayeni bizlerle buluşturmanı çok isterim. Lütfen anlat. Eminim ilham dolu şeylerle doludur deneyimlerin. Ama eğer gri, dümdüz, evet böyle sert inişlerin, acıların nispeten daha az olduğu ama böyle kocaman yükselişlerin, heyecanın, kutlamaların, ritmin de pek olmadığı bir yaşamsa eğer yaşadığın ve eğer yeniden başlasam daha renkli, daha dolu dolu bir hayat yaşardım diyorsan eğer, hatırlamanı çok isterim ki bugün bir daha asla olamayacağın en genç yaşındasın ve dolu dolu yaşamak hala ve bir tek senin elinde.
Ama işte dedik ya, e, doyumu yüksek dolu dolu bir hayat yaşamak risk almak demek. Problemlerden kaçayım, risk almaktan kaçayım, kırılmayayım, incinmeyeyim, yara almayayım demek bizi son derece sıkıcı bir yaşamın içine hapsediyor. Kırılmaktan korkmayı bıraktığımızda, ben kırılsam da iyileşebilirim, kendimi onarmayı biliyorum dediğimizde ise hayat zengin bir menüyle karşımıza çıkıyor ve bize diyor ki evet, bugün menüden hangi yeni lezzetli yemeği denemek istersin diyor. Böyle yepyeni bir sayfa daha açıyor bize. Canım dinleyici, kırılmaktan korkma. Aynen Japonların seramiklerini, porselenlerini onarması gibi sen de kendini her zaman onarabilirsin. Şimdi böyle <laughs> serbest çağrışım, Mor ve Ötesi'nin şarkısını mırıldanıyorum bir taraftan kafamın içinde. Hani diyor ya, tamiri mümkün kalbinin diye. Ay şimdi böyle kapatınca açıp tekrar bir dinleyeceğim, muhteşem bir şarkı. Başına gelen her şeyden ama her şeyden çok daha güçlüsün. Hani derler ya, e, Tanrı Dağı'na göre e, kar verirmiş diye. Hakikaten doğru sanki, değil mi? Bunu hatırlamak lazım. Dolu dolu yaşamak seni güçlendirecek tek şey. Dostum, yaşamadığın, kaçtığın her deneyim senin güçlenme fırsatını da kaçırmana neden oluyor. Böyle enteresan hayatları seyrederken izleyici kalıyorsun. İçinden geçemiyorsun. Hani böyle Amerika'daki bazı melek yatırımcılar soruyormuş ya, kaç kere iflas ettin diye ve eğer hiç iflas etmediysen deneyimsiz ve zayıf buluyorlarmış seni. O zaman da yatırım alamıyorsun. Tam o hesap yani. Yaşam da sana kabın kadar, kabının büyüklüğü kadar neşe, heyecan ve doyum verebiliyor. Yani kabın ne kadar alıyorsa o kadarını sunabiliyor hayat. Dolayısıyla sürekli acıdan kaçmak yerine kendini böyle bunlarla başa çıkabilecek şekilde güçlendirmeni, duygusal dayanıklılığına yatırım yapmanı e, tavsiye ederim. YouTube kanalımda rezilyans, yani duygusal esneklik ve dayanıklılıkla ilgili bir video çektim. Bu konudan bahsediyorum. Dilersen ona da bir göz atabilirsin. E, Kintsugi'yi kendi sanatına taşımış bir heykeltıraş var. Çok seviyorum ben kadını. Billy Bond e, ismi. Not almak isterseniz Billy Bond. E, mükemmel büstler yapıyor. Sonra o bin bir çabayla, o uğraşla, yani ben zaten çöpten adam bile çizemediğim için <laughs> belki ben de çok gözümde büyütüyor olabilirim ama o harika büstleri alıyor, yere atıyor, paramparça yapıyor. Sonra da işte bu kintsugi mantığıyla altın tozundan macunlarla onarıyor bu heykelleri. Ee, internetten ve Instagram'dan bakabilirsiniz. Ee, diyor ki Billy Bond, gerçeklik, yani gerçek olan benim için zanaatten ibarettir. Sanat onu kırıp geçtiğimde başlıyor.
Sanat, zanaatten ancak onu kırıp geçtiğin zaman ayrılabiliyor. Hayatı da bir sanat eseri gibi deneyimlemek için bazen gerçekten kırıp geçmek şart dostlar. Şimdi bu noktada tabii şu ayrımı çok iyi yapmak lazım. Havadan sana doğru gelen kurşuna git kafa at demeye çalışmıyorum. Yani bariz ve aşırı büyük risklere girip yaşamını alt üst etmekten de bahsetmiyorum. Yani benim aldığım aşırı riskler, yaptığım çok büyük hatalar, bir daha olsa yapmazdım dediğim pişmanlıklarım da var. Hani hep diyoruz ya ölçülülük meselesi. Hani ne getiriyorsa önüne gözü kara bir biçimde yaşa falan gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Ama bir realiteyi de hatırlatmak istiyorum sadece. Zaferlerin büyüklüğü ve tatmini de biraz aldığın risklerin büyüklüğüne bağlıdır. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Kocaman heyecanlar istiyorsan, böyle büyük neşeler, dev sürprizler falan bekliyorsan bunu konfor alanının içinde oturarak yaşama şansın asla yok. Yani biraz hayat deneyimini arttırmak, üstüne üstüne gitmek, o yangının yana yana da olsa böyle içinden geçmek, içinden geçtikten sonra da kendini iyileştirmek üzerinden yaşam deneyimine bir revizyon yapmak sanki lazım gibi gözüküyor. Yaşamın içinde e, henüz hiç yaşanmamış aşklar var. E, daha girişilmemiş fikirler, hayata geçmemiş projeler var. Hiç gidilmemiş yerler, henüz tanışılmamış insanlar var. Henüz çizilmemiş resimler, yazılmamış öyküler, e, henüz kurulmamış arkadaşlıklar var. Dünyanın çok uzak bir yerinde hiç katılmadığın bir festival var. Ya da tam burnunun dibinde hiç bilmediğin bir dönme dolap. Bazen sadece anı hissetmek için durmak, dolu dolu yaşamak demek. Evden çıkıp buz gibi soğukta yürümek, ayağının altında yolu, yüzünde yağmuru hissetmek bazen dolu dolu yaşamak. Bazen kızdığın için çığlık atmak, aniden koşmak, bağırarak ağlayabilmek bazen dolu dolu yaşamak. Bazen yas tutmak, bazen de kutlama yapmak, yaşamak, yaşamın içinden gümbür gümbür geçmek aslında yaşamak. Kendini tamir etme fikri eğer sana sıcak geliyorsa şuradan başlamanı öneriyorum. Bir yere lütfen kocaman harflerle ben kırılganım yaz. Ben kırılganım, çünkü sadece kırılgan olan kırılıp yeniden onarılabilir ve kırılıp tamir edilmiş olan bir kalp daima hiç kırılmamış olandan çok daha güzeldir. Bir sonraki bölüme kadar dolu dolu yaşayın, doyum içinde yaşayın. Hoşça kalın.